Evet, merhaba dostlar, Battlefield 1'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Argonne Ormanı'ndayız, Fetih modundayız ve %200 damage bir sunucudayım. Videoya başlamadan önce şundan bahsedeyim. Gençler, şu sıralar çok fazla Battlefield 1 videosu çektim. İzlenmeler düştü yavaştan. Bir ara vereyim Battlefield 1'e diyorum ha. Başka bir Battlefield oyununa geçelim. Bu hangisi olsun yorumlarda belirtin. 5 olur, 2042 olur. Bende hepsi var. Yorumlarda belirtin. En çok like alanı veya en çok istediğinizi çekeyim. Öyle yapalım çünkü böyle zor oluyor. Zor oluyor değil de Battlefield 1 full çekince algoritmaya girmem nedense zorlaşıyor. YouTube'da böyle garip bir sistem var. Tam çözemedim. Yalnız fena bir yere sızdım ha. Vallahi manyak bir yere sızdım ama. Of, tamam, onu da öldürdüm. <laughs> Bir nefes aldım, geberiyorduk az kalsın. Ah be. Argonne pek sevdiğim bir map değildir bu arada. Ama yine de oynayalım. Şöyle silah değişeyim. O ney? Birini kaçırdık. Hop. Fena avladım. Of. Orada bir teleskopçu var. Şerefsiz teleskopçu. Onu şöyle avlayabilir miyim? Ah be. Servet Sayar. Servet Sayar bizi vurdu abi. Siz neredesiniz kanka? Bunlar ne yapıyor? Alalım abi burayı. Niye almıyoruz A'yı? Bu arada oyunun grafikleri yüksekte olmasına rağmen en düşükte gibi gözüküyor. Niye bilmiyorum. Grafikler gözüme bir kötü geldi yani. Tamam, buradan bizim adam geliyor. Bir bok anlamadım. Nereden geliyorlar abi? Nereden geliyor bu adamlar? Ama abi grafikler niye böyle benim ya şu an? Aha. Ay sıçayım.
Allah Allah.
Army
Grafikler niye böyle bilmiyorum. Vuramadım ya. Bu adamı öldürmediler mi acaba? Neyse toparlayalım. O adam öldü sandım. Ölmemiş. O yüzden hiç sağ tarafa bakmadım. Şu arkadaşta doğalım. O grafikler bir dikkatimi dağıttı. Eğer böyle giderse videoyu durdurmak zorunda kalacağım. Hafif gözüme kötü geldi çünkü. Ne yapıyorsun deli? Manyağa bak. Hindistanlı değildi, medik değil.
Enemy armor has arrived.
Almayacağım onu. Çok güzel be. Çok güzel. Başka gelen yok herhalde buradan. Şöyle geri dönelim. Az önceki Hindistanlı mevzusunu şöyle açıklayayım. Adam medik olsaydı silahını alıp kendime can atacaktım. O yüzden Hindistanlı değil, medik değil, hani medik değil, onu alıp alamam diye açıklama yaptım. Kafanız karışmasın. Daha delirmedim yani. Daha delirmedim. Sakin. Şu bölgeyi alalım. Bu taraftan bayağı bir adam gelecek bence. Fazla, çok fazla inanılmaz hakim olduğum bir harita değil.
Butter.
Bakalım. Çok da biri gelmiyor, evet. Şuradan geçiş var mı? Yok.
We have lost objective Charlie.
Oğlum gördüğüm bütün herkesi vuruyor bu adam.
We have lost objective Butter. Return to the combat area.
Tamam, tam burada pusayım. Adamların spawn'ı. Gelene vururum. Yalnız şurada birisi var. Abi. Yaprak ağzına sıçayım, göremiyorum. Fena pustum yalnız. Efsane pustum ama. Abi yapraklardan gözükmüyor ya. Ağzına sıçayım ya. Çok keşke başka bir yere pussaydım. Başka bir yere pussaydım keşke. 15 kill almışım bu adam. Ne ara aldım bilmiyorum. Ciddiyim.
Olur öyle. Olur öyle. Geri doğalım hemen. B'de bayağı bir adam var. Oo. Çok güzel pusmalık bir yer yalnız burası. Fena. Geçiyorlar. Görüyorum ama sıkmıyorum bilerek. Vuramam diye sıkmıyorum yani. Öyle bir taktik yok aklımda.
We have taken objective Charlie.
Yerimi belli etmeyeyim. Hop. Bomba sallayacağım bir tane. En az bir kişi yanar bence. Birisi koşarsa yanar. Şuradan girecekler. Ah be. Vurdum öldüm ama gayet iyiydi. Vurdum öldüm. Şarapnel abi, bombayla öldürmüş beni adam. Bizim adamlar arkalıyor. Gider miyiz? Bu arada şu an şunu patlatayım. Bir şey anlatacaktım, anlatamadım da. O kadar aksiyonlu bir oyun ki fazla konuşamıyorum gençler. Çoğunlukla muhabbet gördüm, vurdum, kaçtımdan öteye gidemiyor. Biraz hararetli bir oyun. Ondan dolayı. Bu video böyle olacak. Map. Ya çünkü map öyle hararetli bir map. Yapacak bir şey yok. Öldün kanki. Bir tane daha. Tam şurada var mı? Yok. Burada yok. Az siktir ya. Merdivene pusmuş. Tek başına da girmek zor. Sağa solu kontrol etmek zor yani. Bunları temizlediler. Geç abi. Ah lan, nasıl gitmez mermi? Yani nasıl gitmez? No scope sıkıyorum. Bizim adamlar nasıl sızmış buraya ya? Bak her seferinde burada doğuyorum fark ettiyseniz. Öyle bir sızmışlar ki. Çok güzel. Gördünüz değil mi iki tane? Şöyle bir yanıcı atmam lazım. Destek gelmesin oradan.
Sıkıntı yok. Bayağı. O ne? Eşek herif arkamdan gelmiş. Şuraya kaçayım. Arkamızdan gelirlerse görelim diye. Arka geldi. Arkamızdan gelsinler görelim diye işaret fişeği attım arkaya. Tam o sırada adam geldi az önce. Şansa bak. Bir tane daha şuraya atacağım. İşaret fişeği göstermiyor bu adamı. Yemin ederim göstermiyor. Vallahi göstermiyor. Map'e baktım. Map boştu. Adam gelmiş öldürmüş beni. Burayı bilmiyorlar mı acaba? Niye buraya bakmıyor kimse? Niye kimse buraya bakmıyor abi? Yamulttum adamları. 36 kill. 10 dakikada 36 kill beyler. 10 dakikada. Acaba bir dakika lan, rekor videosu mu geliyor yoksa yeni bir? Yoksa. Şu an zaten
We have lost Duff.
iyi oynuyorum. Rekor gelir yani. Ciddiyim, gelir. Aa adam düşmanmış lan. Gördüm de bizden sandım. Düşmanmış soldaki. B'yi kaybediyoruz. Hemen şurada doğacağım. B'ye gidelim. Bu arada elimdeki silah Gewehr M95. Tavsiye ederim. %200 damage'da çok iyi bir silah. Normal oyunda da iyi bir silah tabi. Hızlı sıktığı için hemen tak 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 milleti indirebiliyorsunuz. Öbür tüfekler gibi sıkayım yarım saat sürgüyü çekeyim gibi bir durum yok. Biraz daha hızlı çekiyor bunda.
We have lost objective Butter.
Öldü. Keşke kendimi yakmasaydım.
We have lost objective Charlie.
Bir daha işaret fişeğine güvenmeyeceğim. Kendim şöyle adam gibi koşacağım. İşaret fişeği yalan ya. Az önce niye çalışmadı bilmiyorum. Allah kahretsin. Tren buradaymış lan. Tren buradaymış.
Gelin adamsanız. Ah be, kapıyı da kapatsaydım ölmeden çok güzel olacaktı. O 44 kill mükemmel. Çok keyif alıyorum ya. Çok keyif alıyorum. Bak yani normalde bu videoyu çekemeyecektim ama işim kısa sürdüğü için bir video daha çekebiliyorum. Yani harbiden iyi ki işim kısa sürmüş ya. Şu an inanılmaz zevk alıyorum. Bu kapıyı ama kilitlemesek mi? Medik kaldırırsa güzel olur. Adam tedbirli lan, kapıyı kapatıp kaldırıyor. Vay be.
We are losing.
Amına koyayım, buna da bir taktik öğrenmiş. Yapıp yapıp duruyor. Kapıyı açıyor. Kapıyı açıp eğim alıp açıyor. Yani yapması gereken şey de o aslında da neyse. Şimdi neredeyim ben? O ne oğlum? Kaç kişi var burada? Cehenneme dönmüş burası. Kaç kişi olduğunu görmek için bir bunu atıyorum. 2 kişi varmış abi. O kadar kargaşa 2 kişi çıkarmış. İkisi de öldü. Adamlar soldan gelmiş, görmedim. Görmedim. B'de doğacağım. B'de var ya şu tarafta. Rakibin arkasına doğdu lan beni. Önündeymişim. <laughs> Önünde doğmuş pardon. Tam önünde doğmuş rakibin. Niye öyle bir doğum yeri tercih etti oyun bilmiyorum. Düşman var arkamda büyük ihtimal. Bir ses duydum ama devam edelim. Vay vay vay. Şu an birazcık yavaşladık farkındayım. Toparlayacağız. Ya da direkt kill rekoru kırmayacağım. Gerek yok. Kill rekoru denemeyeceğiz. Kill rekoru dediğim şey bu da 100 kill yani. Amaç 100 kill'i aşmak.
We have taken objective Apple.
Kendi rekorum bir videoda 150 kill'di. O ilk mermiyi şu Peacekeeper'ı aldığım için var ya hiç pişman değilim ya. Hani gerçekten bir günümü verdim. Hiç pişman değilim. Hiç. Ciddi anlamda bir günümü vermiştim ama yani. 8 kaç saat? 6 saat falan uğraşmıştım bu silah için. Hiç pişman değilim. %200'de oynaması çok keyifli arkadaşlar. Yani gerçekten %200 oyuncusuysanız Peacekeeper'ı almanızı tercih ederim. Çok keyifli oluyor. Tek atıyor adamları.
We control all objectives.
Bu arada map bitti lan. Ana map bitti. Rakibi nerede olduğunu göremedim. Ah be. Map'in bitmesi kötü oldu ya. Daha kiraladık yani. Bu videoyu o zaman uzatayım. 2 map yapalım. Bir sonraki map'e de bir 10 dakika oynar.
We have lost objective Apples.
Videoyu bitiririz. Bizim nişancıya bak. Sen buraya nasıl pustun ya? Adama bak. Bu map'te bir doğma noktası problemi var anlaşılan. Düşmanın arkasında, önünde, sağında, solunda falan doğabiliyorsunuz. Ama önemi yok. 51 kill. 16 dakikada 51 kill. Gayet iyi. Hemen videomuzu durduralım. Bir sonraki map'te görüşürüz beyler. Oyunun başlamasına az kaldı. Şöyle başlamadan bir Battle Pack çakalım abi. Gelişmiş Battle Pack sizin için. Turuncu gelir mi? Yok. Bu ne lan? Fabrika grisi. Aa çok güzel lan. Ve bu ne? Burada. Burada bu. Ya bunu açsam ne olur ki abi? At gitsin. Oyunumuz da başlamış. Yalnız Alman takımına geçsem daha iyi olur.
We have taken objective Butter.
Fransız olmayı reddediyorum. Güzel. Şimdi doğalım şu arkadaşlar. Bir önceki map'i 51 kill ile tamamladık. O ne lan? Tank avcısı var.
Toolkit is available near your location.
Vallahi aldım.
We have taken objective Edward.
Harbi aldım lan. Bir dakika. Kaçmam lazım ama. Kendime bir seyfe çekmem lazım. Tank avcısını aldık da. Kullanamadan ölürsem koyar yani. Şöyle gelir mi? Aha bir tane at geliyor bak. Atı. Of! Çok iyi be. Öbür at. Bir kez daha gösterirse vuracağım onu da.
Objective Duff.
Hiç tank yok, şaşırtıcı. Nerede bu tanklar?
Soldat gesichtet.
Nerede bu tanklar? O bir kit mi lan? O ne? Ağır tank. Gördüm, gördüm. Yani görmedim ama yanlışlıkla ateş ettim. Boş ver ya tankı. Şöyle öleyim ya. Tank avcısıyla çünkü fazla kill alamayacağım. Yani bu videoyu bir 80-90 kill ile tamamlamak istediğim için öldüreyim kendimi. Düzgün oynayalım. Zaten geçen video bol bol tank avcısı oynadık. Bu video artık gerek yok ona. O ne lan? Sakin ol. Oo, bir dinamit de atma be. Ortama bak diyecektim tam, dinamite öldük. Horizons güzel map ya ama bir yerden sonra tıkanıyor. Fena tıkanan bir map. Yok. Bizi o evlere sokmazlar. Buradan sonrası sniper acı. Buradan sonrası Gever keskin nişancıya geçelim. Sniper'la tepeden milleti avlayacağız. Başka çaremiz yok. Topçu kamyonu gördüm bir tane. Hadi bakalım. Bu arada FPS'im inanılmaz düştü. Bu haritada FPS biraz fazla düşüyor galiba. Hani
Feindsoldat in Sicht. Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten.
aa, ikisini de vurmuşum. Karbon yemişler. Bu ne yapıyor? Deli. O da birisi var diyecektim ki adamların pustukları yerlere baksana. Şöyle yapalım. Hemen döneceğim.
Aufpassen, Sturmsoldat.
Dalga geçiyor olmalısın. Dalga geçiyor olmalısın ya. Mermim gitmedi o adama. Şöyle yapıyoruz o zaman.
Bu ne? Aa, RSC özlemişsinizdir. RSC. Valla normalde RSC oynamayacaktım da elime geldi. Oynayalım bakalım.
We are losing objective Charlie.
Burada bir yerde pusmam lazım. C'ye çok fazla çünkü. C'ye çok fazla Fransız gidiyor bu taraftan. Hepsini giderken avlayabilirim burada. Ben buraya gelince gelmeyi bıraktılar, anlaşıldı. O zaman biz saldıralım.
Objective Duff.
Bu nasıl ölüm lan?
A trench raider kit is available near your location.
Üst katta birisi var anlaşılan. Fazla ses vermeden şöyle şöyle ilerleyeyim.
We have lost.
Ne önemi var ki, adam SMG 08'de pusmuş. Her türlü öleceksin orada.
A trench raider kit.
SMG 08'le karşılaştığınızda %200 damage'da ölmeme ihtimaliniz yok abi. 3 vuruşta öldürüyor. 3 vuruşu zaten yarım saniyede falan sıktığı için silah. Direkt silah yalnız. Direkt ölüyorsunuz. Şöyle yapalım. Kapı çaldı. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Kapı çaldı çünkü. Zaten güzel bir videoydu. Batırmayalım. Kendinize iyi bakın.